Herkese merhabalar. Yeni Dünya Düzeni serisine devam ediyoruz ve bu yayında transatlantik bağın, yani Atlantik üzeri Avrupa ile Amerika arasındaki bağı kastediyor. Transatlantik bağın gevşemesini ve Avrupa'nın güvenlik ikilemini konuşacağız. Bu seri hakikaten çok ilgi uyandırdı açıkçası. Hiç beklemiyordum bu kadar ilgi uyandırmasını. Yani yayınından itibaren geçen süre bağlamında en çok izlenen yayınlardan bir tanesi oldu bu serinin ilk yayını. Umarım ikinci yayına da aynı teveccühü gösterirsiniz. Şimdi burada farazi bir soruyla başlayacağım aslında. Muhtemelen ben Berlin diyeceğim ama Avrupa'nın başka bir şehrinde de olabilir. Belki Varşova, belki Tallinn, belki Riga'da biraz daha veya Helsinki'de biraz daha endişeli insanlar vardır ama diyelim ki Berlin'de genç bir Avrupalı geçen hafta muhtemelen Avrupa'yı kim koruyacak diye sordu. Şimdi basit bir soru aslında ama aslında günümüzün en kritik jeopolitik sorularından bir tanesini özetliyor. Yani Transatlantik İttifakı işte 75-80 yıllık tarihi boyunca, hadi NATO'nun kuruluşundan itibaren alalım 1950'lerden, yani 70 yıl boyunca, işte 70-75 yıl boyunca diyelim aslında bu sorunun cevabı çok netti. Avrupa'yı kim koruyacak? Amerika Birleşik Devletleri. Ama artık bu kesinlik yerini derin bir belirsizliğe bırakmış vaziyette. İşte bugünkü yayında da Avrupa'nın yaşadığı güvenlik ikilemini ve NATO'nun geleceğini konuşalım istiyorum. Şimdi biliyorsunuz sıklıkla atfedilen bir maddesi var NATO'nun anlaşmasının 5. madde. Ne diyor? Birine saldırı hepsine saldırıdır. Böyle bir ilke var. Yani Avrupa'nın güvenlik mimarisinin de temeli aslında ki bu madde sadece ama bir kez enteresandır. 11 Eylül'den sonra o da 11 Eylül 2001 yılında işte bu ikiz kulelerin New York'ta uçaklarla patlatılması neticesinde işletildi ve Avrupa o dönem Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında Afganistan'a asker gönderdi. Afganistan'dan saldırı gelmişti. Türkiye'de hatta NATO üyesi olarak biliyorsunuz Afganistan'a asker gönderdi. Ama şimdi bu garantinin güvenilirliği sarsılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni savunma stratejisinde anavatan ve Batı yarımküre önceliğinin ilan edildiğini görüyoruz ki bu Avrupa'da ciddi endişeler yaratmış vaziyette. Pentagon'dan sızan belgeler, Pentagon biliyorsunuz Amerikan Savunma Bakanlığı, gerçi mevcut başkan şimdi onu Savaş Bakanlığı olarak değiştirmek istiyor ama neyse, Pentagon'a benzeyen bir şeysi var. Beşgenlik bir mimarisi var. Hatta benzeyen demeyelim, direkt öyle. Dolayısıyla adı Pentagon olarak adlandırılıyor. Bu sızan belgelerde bu değişiklik açıkça ifade ediliyor. Artık Washington'ın birinci odağı Çin'in Pasifik'teki yükselişi ve Güney Amerika'daki nüfuzunu korumak olacak gibi gözüküyor. Şimdi bu strateji değişikliğinin aslında somut örneklerini görebiliyoruz. Mesela Polonya'nın hava sahasına giren Rus insansız hava araçlarına karşı Amerika'nın verdiği tepki çok ılımlıydı eskiye göre. Yani NATO üyesi bir ülkenin hava sahası ihlal ediliyor ama Washington'dan gelen mesaj şu: Bu çok da ciddi bir durum değil. Ki bu tavır aslında Varşova'da ve diğer Doğu Avrupa başkentlerinde, Rusya'ya yakın olan diyelim, özellikle Baltık ülkeleri ve Finlandiya başta olmak üzere alarm zillerini çaldırdı. Ki Balkan ülkelerinde de benzer gelişmeler endişeleri arttırıyor. İşte Kosova-Sırbistan gerilimi zaten var. Bu tırmanırken Amerika'nın bölgesel müdahale isteğinin azaldığını görüyoruz. Yani Clinton döneminde, Clinton'ın başkanlık döneminde 90'lı yıllarda Bosna ve Kosova için askeri müdahale yapan Amerika artık Balkan krizlerini Avrupa Birliği'nin çözmesini istiyor. Ve tabii Avrupa'nın güvenlik kaygılarının artmasında Rusya'nın değişen stratejisi de etkili. Yani Moskova artık sadece geleneksel askeri güçle değil de hibrit savaş teknikleriyle de hareket ediyor. Siber saldırıları olsun, enerji kesintileri olsun, dezenformasyon kampanyaları olsun, göçmen akınları olsun. Bunlar NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin klasik savunma planlamalarının dışında kalan gelişmeler. Şimdi bu yeni tehdit algısı dışında ise Avrupa açısından en azından Amerika'nın tepkisi hiç tatmin edici değil. Çünkü hibrit savaşı 5. maddeyi tetikleyecek kadar açık bir saldırı olarak görmüyor Amerika. Tabii bu ama Avrupa toplumlarını ciddi şekilde etkiliyor. İşte bu belirsizlik aslında Avrupa'nın kendi savunma kapasitesini de sorgulamasına yol açıyor. Peki Avrupa'nın kendini savunma arayışında Avrupa ne durumda? Bunu sorabiliriz belki. Çünkü daha az bilinir yani NATO'nun 5. maddesine göre ama Avrupa Birliği'nin anlaşmasının da 42'ye 7. maddesi var aslında. Burada NATO'nun 5. maddesine benzer bir dayanışma hükmü vardır aslında. Bu maddeye göre bir Avrupa Birliği üyesine saldırı durumunda diğer üyeler, tırnak içerisinde bunu söylüyorum çünkü aynen maddede böyle yazıyor, ellerindeki tüm imkanlarla yardım etmeleri gerekiyor. Ama bu madde tabii şu ana kadar tarihinde pratikte hiç işletilmemiş ve NATO garantisinin gölgesinde kalmış bir madde. Şimdi tabii bu madde yeniden gündeme geliyor. Çünkü özellikle Fransa'nın öncülüğünde Avrupa'nın stratejik özerkliği tartışması hızlanıyor. İşte Macron demişti NATO'nun beyin ölümü gerçekleşiyor diye. Bu ifade biraz tartışmalı da olsa aslında Avrupa elitlerinin kafasındaki düşünce değişimini yansıttığını düşünüyorum. Burada tabii Almanya'nın durumu oldukça kritik. Çünkü uzun yıllar Almanya hep sivil ekonomisiyle ve sivil haliyle öne çıkmaya çalıştı. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan gelen askeri harcamaların sınırlandırılması vesaire de bunda etkili ama sivil güç kimliğini benimseyen bir Berlin vardı. Ama artık savunma harcamalarını arttırmak zorundalar ki bir önceki hükümet, Sosyal Demokrat hükümet zamanında da Scholz hükümeti zamanında da 100 milyar euroluk özel bir savunma fonu açıklandı. Artık yeni Merz hükümeti de biliyorsunuz borçlanma tavan limitlerini kaldırıyor ve bir nevi aslında İkinci Dünya Savaşı sonrası en büyük askeri yatırımını yapıyor Almanya. Ama Avrupa'nın aslında savunma sanayi entegrasyonu hala çok zayıf. Yani mesela Fransa'nın işte Rafale, Almanya'nın Leopard, İtalya'nın İngiliz Tempest projeleri var. Bunlar ulusal projeler olarak geliştiriliyor ama ortak projeler ya gecikiyor ya da iptal ediliyor. Mesela işte Future Combat Air System diye bir FCAS projesi vardı Fransa ve Almanya arasında ama anlaşmazlıklar yüzünden askıda kaldı. Şimdi bu parçalanmışlık Avrupa'nın savunma kapasitesini sınırlıyor. Aynı zamanda maliyetleri de arttırıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma sanayisi tek büyük pazarda çalışırken Avrupa 27 farklı pazarda rekabet ediyor adeta. Bu hem verimsizlik hem de bağımlılık anlamına geliyor. Şimdi baktığımızda Avrupa'nın savunma bütçesi toplamda bütün Avrupa ülkeleri anlamında, Avrupa Birliği üyesi ülkeler anlamında 200 milyar euro civarında. Hadi bu şimdi 1.17 falan 1.15 diyelim hadi.
Hani işte 1.15'te 2'yi çarpın, işte yaklaşık herhalde 230 milyar dolar civarı bir şey yapar. Hadi diyelim ki 250 yapsın. Şimdi bu tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin 800 milyar dolarlık bütçesinin <laughs> yani üçte biri neredeyse. Şimdi daha da önemlisi aslında bu bütçenin nasıl kullanıldığı. Çünkü Avrupa ülkeleri savunma harcamalarının büyük kısmını Amerika Birleşik Devletleri'nden silah almaya harcıyorlar. İşin tuhaf tarafı. Şimdi burada tabii Polonya faktörü ve var aslında, bunu konuşmamız lazım. Çünkü Doğu Avrupa ülkelerinin Polonya başta olmak üzere durumu özellikle çetrefilli. Şimdi bu ülkeler hem NATO hem de Avrupa Birliği üyesi. Ama bir yandan da güvenlik kaygıları çok yoğun. Polonya işte son dönemde savunma harcamalarını gayri safi yurt içi hasılanın %4'üne çıkardı ki bu NATO'nun geçmiş yıllardaki %2 hedefinin 2 katı. Ve Polonya'nın aslında savunma stratejisi de çok enteresan. Bir yandan Amerika Birleşik Devletleri'nden Patriot sistemleri alıyor. Diğer yandan Güney Kore'den K2 tankları satın alıyor. Aynı zamanda yerli savunma sanayisini geliştirmeye çalışıyor. Çok kanallı bir güvenlik stratejisi uyguluyor. Baltık ülkelerinin durumu daha da kritik. Estonya, Letonya, Litvanya, bunların işte Rusya ile Beyaz Rusya ile komşulukları var ve haliyle kendilerini oldukça güvensiz hissediyorlar diyelim. Toplam nüfusları bu Baltık ülkelerinin, 3 Baltık ülkesinin 6 milyon ve bu ülkeler konvansiyonel savunma ile Rusya'ya karşı durmaları mümkün değil tabii ki. Ama NATO'nun gelişmiş varlık konsepti, işte bu Enhanced Forward Presence adı verilen konsept bu açığı kapatmaya çalışıyor ama işte NATO'nun gücünün gittikçe zayıfladığı bu dönemde yeterli mi tartışılır. Ki Ukrayna Savaşı'nın aslında bu ülkelerdeki etkisi çok derin oldu. Çünkü savaş onların hemen kapısında cereyan ediyor ve sonucu doğrudan onları etkileyecek. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya verdiği desteğin azalması aslında bu ülkelerde paniğe yol açmış vaziyette. Yarın sıra bize gelir mi sorusu sürekli gündemde. Macaristan'ın tabii burada mesela farklı bir tutumu var. Bu da Avrupa Birliği içerisinde gerilim yaratıyor. Keza biraz Slovakya için de aynı şeyler söylenebilir. Yani Orban hükümeti mesela Macaristan'da hem NATO üyesi hem Avrupa Birliği üyesi ama Rusya ile ilişkilerini sürdürüyor. İşte bu da Avrupa'nın güvenlik birliğini sarsan önemli bir çatlak açıkçası. Keza bunu Slovakya için de söyleyebiliriz. Biraz daha küçük bir ülke olmasına rağmen. Şimdi Ukrayna Savaşı aslında burada Avrupa'nın yorgunluğunu göstermesi açısından oldukça önemli bir örnek oldu. Çünkü Avrupa için sadece güvenlik değil, aynı zamanda büyük bir ekonomik yük yarattı biliyorsunuz. Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya verdiği toplam yardım 100 milyar euroyu aşmış vaziyette ki bu rakam Marshall Planı'nın günümüz değeriyle neredeyse yarısına yakın. Daha önemlisi aslında savaşın dolaylı maliyetleri, yani enerji krizinin Avrupa ekonomisine faturasının 1 trilyon euro civarında olduğu söyleniyor. Almanya sanayisi bu enerji maliyetlerinin 3 katına çıkmasıyla rekabet gücünü büyük ölçüde kaybetti. İşte BASF, Volkswagen, Bayer gibi şirketler üretimlerini başka ülkelere taşımaya başladılar. Ki bu ekonomik darbe Avrupa toplumlarında aslında savaş yorgunluğuna yol açmış vaziyette. Yani Almanya'da işte AfD'nin, Fransa'da Ulusal Cephe'nin, İtalya'da Lega'nın yükselişi aslında bu yorgunluğun siyasi yansıması. Ki bu partiler Ukrayna için niçin biz yani Ukrayna'nın savaşının bedellerini niçin biz ödüyoruz sorusunu mütemadiyen gündeme getiriyorlar. Bir yandan tabii mülteci yükü de bu maliyetlere ekleniyor. Avrupa Birliği ülkeleri 6 milyon Ukraynalı mülteciyi kabul etti. Bu tabii kısa vadede insani bir sorumluluk ama uzun vadede büyük bir mali yük. Eğitim, sağlık, barınma masrafları milyar eurolarla ölçülüyor toplamda.
Burada tabii enerji krizi sadece fiyat artışı değil, aynı zamanda arz güvenliği sorunu yarattı. Avrupa Rus gazına bağımlılığını azaltmak için pahalı işte LNG, LNG terminallerine yatırım yapıyor ki bu geçiş sürecin en az 10 yıl süreceği ve yine maliyetinin trilyon euroları bulacağı söyleniyor. İşte bu maliyetler karşısında Avrupa'nın mali sistemi yetersiz kalıyor. İşte Next Generation EU diye bir fon yarattılar mesela 750 milyar euro ama büyük ölçüde Covid sonrası kurtarma için de savunma ve enerji geçişi için ayrıca fonlar gerekecek. Tabii burada Avrupa'nın enerji bağımlılığından konuşmuşken aslında bu enerji bağımlılığının sadece ekonomik değil aynı zamanda bir güvenlik sorunu olduğunu da vurgulamamız lazım. Çünkü biliyorsunuz Nord Stream boru hatlarının patlatılması Kuzey Denizi'nde bu bağımlılığın aslında ne kadar riskli olduğunu gösterdi. Şimdi Avrupa enerji arz çeşitlendirmesi için büyük yatırımlar yapmaya çalışıyor. İşte bu LNG terminallerinin sayısını arttırıyor. Mesela Almanya'da daha önceden hiç LNG terminali yokken şimdi 600'er terminal işletiliyor. Hollanda, Polonya, Yunanistan yeni terminaller inşa ediyorlar ki bu Avrupa'nın enerji haritasını değiştirmeye çalışan bir proje. Ama tabii LNG boru hattı gazından 3-4 kat daha pahalı ki bu maliyet farkı Avrupa sanayisinin rekabet gücünü de ciddi şekilde etkiliyor. Özellikle enerji yoğun sektörler zor durumdalar. Çelik, alüminyum, kimya, gübre gibi sektörler üretimi kısmak durumunda kaldı Rusya-Ukrayna savaşından sonra. Yenilenebilir enerji yatırımları işte burada aslında ciddi bir kritik rol oynuyor. Çünkü Avrupa 2030'a kadar 1 trilyon euro yenilenebilir enerji yatırımı planlıyor. İşte rüzgar, güneş, hidrojen teknolojilerinde lider olmaya çalışıyorlar ama tabii bu geçiş de sorunsuz değil. Çünkü rüzgar türbinleri için nadir toprak elementleri geliyor. Bunlar Çin'den geliyor. Güneş panellerinin %80'i Çin'de üretiliyor. Bu da aslında bir bağımlılıktan başka bir bağımlılığa geçiş riski taşıyor aslında. İşte bu noktada tam vakti zamanında vazgeçilmesi düşünülen veya hatta bazı ülkelerde vazgeçilen nükleer enerji tartışması da alevleniyor. Fransa mesela nükleer enerji kapasitesini arttırmak istiyor. Almanya biliyorsunuz Merkel zamanında nükleer enerji santrallerini kapatmıştı. Bu tabii şu an hala açmış da değiller bunu ama açalım mı açmayalım tartışmaları yer yer başladı ve Fransa'nın nükleer kapasitesini arttırmaya çalışırken Almanya'nın şu anda nükleer enerjiye sahip olmaması aslında bir görüş ayrılığı ve Avrupa Birliği'nin en güçlü iki ülkesinin bu konuda farklı düşünmesi aslında ortak enerji politikasını zorlaştırıyor. Şimdi burada tabii ki bununla ilgili ayrı bir yayın da yapmıştım ortak Avrupa ordusu ile ilgili. Ona da isteyenler bakabilirler. Herhalde bir 5-6 ay evvel falan olması lazım. Avrupa'nın en büyük zayıflığı aslında savunma sanayi entegrasyonun eksikliği. Her ülke kendi ulusal şampiyonlarını koruyor aslında sanayide burada. Bu da hem verimsizliği hem de Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlılığa yol açıyor. Mesela burada bir başarılı ortak entegrasyon örneği var. Airbus. Almanya, Fransa, İspanya ve İngiltere'nin ortaklığıyla kurulup Boeing'e rakip olmuştu açıkçası ve ama savunma mesela bu sivil taşımacılıkta özellikle etkin ama savunma sektöründe benzer bir başarı sağlanamadığını görüyoruz. İşte Eurofighter Typhoon projesi var mesela. Entegrasyon bunun yani bu proje bize aslında entegrasyonun zorluklarını büyük ölçüde gösteriyor. Bir işte savaş uçağı yapmaya çalışıyorlar bir nevi. Türkiye'de hatta bunlardan alacak mı almayacak mı hep tartışılıyordu. Şu anda öyle bir şey söz konusu değil ama.
Bu da yine İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya ortaklığında geliştiriliyor bu uçak. Ama işte maliyet aşımları ve gecikmelerle anıldı hep bu proje. Her ülke kendi sanayi payını maksimize etmeye çalıştı projeden. Yine burada işte az önce bahsettiğim FCAS, Future Combat Air System projesi de benzer sorunlar yaşıyor. Fransa ve Almanya arasındaki teknoloji paylaşımı, sanayi payları, ihracat hakları konusunda anlaşmazlıklar var ve proje o yüzden birkaç kez askıya alındı. Tank projelerinde yine benzer bir durum söz konusu. Almanya mesela Leopard 2'yi geliştirirken Fransa Leclerc galiba. Leclerc'i tercih etti. Main Ground Combat System ortak projesi de MGCS anlaşmazlıklar yüzünden gecikiyor. İşte bu parçalanmışlık, bu anlaşamamazlık, bu kadar ülkenin bir araya gelip de ortak bir vizyon ortaya koyamaması aslında Avrupa'yı Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlı hale getiriyor. İşte F-35 programında mesela Avrupa ülkelerinin katılımı bu bağımlılığın bir göstergesi. Ki Türkiye'nin programdan çıkarılması da aslında siyasi riskleri gösteren bir şey. Şimdi tabii Avrupa Savunma Fonu'ndan da bir bahsetmemiz lazım burada. Çünkü hani Avrupa savunma kapasitesini geliştirmek için bazı kurumsal arayışlar içerisinde. Ki bu amaçla işte Avrupa Savunma Fonu, European Defence Fund'ı kurdular 2020'de. 7 yıl içinde yaklaşık 8 milyar euroya yakın bütçe ayrıldı. Ki amaç da burada ortak savunma projelerini finanse etmekti. Ama tabii bu bütçe ulusal savunma harcamalarına göre çok düşük kaldı. Ki burada mesela gene bu fon çerçevesinde kalıcı yapılandırılmış işbirliği çerçevesinde 60'tan fazla proje, PESCO bunun kısaltması, 60'tan fazla proje yürütülüyor. Bunlar arasında işte Avrupa Savunma Üniversitesi var, askeri hareketlilik projeleri var, siber savunma projeleri var ama bunların hiçbiri daha henüz operasyonel değil, planlama aşamasında. Yine mesela bir Avrupa Barış Fonu var. Üçüncü ülkelere yatırım yapmayı, askeri yardım ve yatırım yapmayı amaçlıyor. İşte Ukrayna'ya bundan 12 milyar euroluk askeri yardım bu fondan yapıldı. Avrupa Barış Fonu'ndan. Bu da aslında Avrupa Birliği'nin ilk kez doğrudan askeri yardım yapması anlamında tarihi bir gelişmeydi. Bunu da söylememiz lazım ama şimdi bütün bunların olmasına rağmen açıkçası bütün bu gelişmeler var olmasına rağmen Avrupa Birliği'nin karar alma mekanizmasının savunma konusunda hala çok hantal olduğunu görüyoruz. Dış politikada kararlar malum oy birliğiyle alınıyor. Bu da tabii hızlı kriz yanıtını zorlaştırıyor. Bir de bazen böyle Macaristan, Slovakya gibi ülkeler muhaliflik yapınca daha da sıkıntı. İşte Fransa mesela burada nitelikli çoğunluk sistemini savundu. Ama Almanya buna karşı çıktı. Yani hani artık oy birliğiyle değil de acaba nitelikli çoğunluk 3'te 2, 4'te 3 gibi çoğunlukla mı karar alsak gibisinden. Burada bir Avrupa Savunma Ajansı var. European Defence Agency. Bu da koordinasyon görevi yapan bir kurum ama yetkisi çok sınırlı. Ulusal Savunma Bakanlıkları kendi projelerini önceliyorlar ve buraya çok da fazla yetki vermek istemiyorlar. Bu da gerçek entegrasyonu açıkçası engelliyor. Şimdi tabii bütün bu Avrupa'yı konuştuktan sonra tabii Avrupa'nın bir komşusu ve hala kağıt üzerinde de olsa aday ülke olan ülkemizden de bahsetmemek olmaz diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin durumu Avrupa'nın savunma ikileminde kritik önem taşıyor. Yani NATO'nun en güçlü ordularından birine sahibiz yine en azından kağıt üstünde ama aynı zamanda işte Avrupa Birliği'yle de Gümrük Birliği ilişkimiz var malum.
Burada şimdi S-400 yani S-400 füze krizi aslında Türkiye'nin stratejik özerklik arayışının bir sonucuydu. İşte F-35 programından çıkarılması, tek tedarikçiye bağımlılığın risklerini gösterdi. Ama tabii bu Türkiye'nin kendi savunma sanayisinin geliştirmesini de hızlandırdı. İşte Bayraktar TB2'nin Ukrayna'daki başarısı, Türk savunma sanayisinin aslında dünya çapında tanıtan bir olgu oldu. İşte Kızılelma KAAN projeleri var. Belki takip edenleriniz vardır. Türkiye'yi savunma teknolojilerine söz sahibi yapacak gibi gözüküyor. İki, Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı sadece askeri değil, aynı zamanda jeopolitik anlamda da mevcut. Yani Türkiye'nin Orta Doğu, Kafkasya ve Orta Asya'daki nüfuzu Avrupa'nın güvenlik çıkarlarına hizmet edebilir. Türkiye Avrupa'nın yanında yer alırsa. Tabii enerji koridorları da Türkiye'nin önemini arttırıyor. İşte bu TANAP, TAP hatları Avrupa'nın enerji çeşitlendirilmesi politikalarında oldukça kritik öneme sahipler. Yine potansiyel Türkmen gazı, İran transit rotası Türkiye'yi böyle bir enerji merkezi ülke yapma potansiyeline sahip. İşte Türkiye burada tabii hem NATO hem de Avrupa Birliği ile ilişkileri dengelemeye çalışıyor. Bazen bir de onlara karşı işte Rusya'yı içine bir iki yer yer koymaya çalışıyor. Bazen bunda başarılı olamıyor, koyamıyor falan ama hani işte Çin'le ve Rusya ile pragmatik ilişkiler sürdürmeye çalışıyor. Bir nevi başarılıdır, başarısızdır tartışılır. Çok da başarılı olarak görmüyorum ama bir adeta çok boyutlu bir diplomasi yürütmeye çalışıyor itiraf etmek gerekirse. Şimdi burada tabii Finlandiya'nın NATO'ya katılımı, İsveç'in işte üyelik süreci malum. Kuzey Avrupa'nın güvenlik haritasını oldukça değiştirdi son yıllarda. Ki bu genişleme de aslında Rusya'nın Baltık'taki konumunu oldukça zayıflatmıştı o dönemde. İşte Finlandiya'nın 1300 kilometrelik bir Rusya sınırı var. NATO'nun en uzun sınırı haline gelmiş vaziyette. Şimdi bu tabii Rusya'nın olası bir gerginlikte Kaliningrad'ı savunmasını oldukça zorlaştırıyor. Aynı zamanda Baltık ülkelerinin bağlantısını da güçlendiriyor NATO'yla. İsveç'in NATO üyeliği malum, Türkiye'nin işte veto hakkını kullanmasıyla gecikti. Daha sonra Türkiye bu hakkı yani vetoyu kaldırdı diyelim. Tabii işte yani NATO'nun konsensusla gene şey alması gerek. Ki biz vakti zamanında belki bilenleriniz bilirler. Türkiye'nin benzer bir şekilde Yunanistan'a karşı da bir veto uygulaması söz konusuydu 1980'li yıllarda Kenan Evren'in yönetiminde, askeri junta hükümeti döneminde. Türkiye o zaman da vetosunu kullanmamıştı Yunanistan'a karşı. Hatta orada işte belki demokratik bir yönetim olsaydı 1980'lerin başında, yani NATO'nun, yani Yunanistan'ın NATO'ya üyeliğinin bir şekilde Türkiye'nin de Avrupa Birliği'ne üyelikle eş pazarlık halinde yürütülebileceği söylenirdi ama Türkiye maalesef bu pazarlığı doğru düzgün o dönemde yürütememiştir. Tabii işte bu NATO'nun genişlemesinin Rusya'nın tepkisini arttırdığını söyledim. Yani bu Kaliningrad'daki askeri birikimi Baltık'taki gerilimi tırmandırıyor Rusya'nın ve NATO'nun bölgedeki caydırıcılığı oldukça kritik öneme sahip. Yine burada Fransa'dan bahsetmemek olmaz. Çünkü Fransa belki de Avrupa'nın stratejik özerkliği konusunda savunma sanayi anlamında veya savunma stratejisi anlamında en kararlı ülke. Yani Macron'un işte Avrupa egemenliği söylemi aslında Washington'la farklılaştırmanın en temel göstergesi. Ki Fransa'nın nükleer caydırıcılığı Avrupa savunmasının omurgası olabilir diye düşünüyorum. Ama tabii burada Almanya'nın durumu çok kritik. Çünkü Berlin nükleer paylaşım konusunda çok temkinli davranıyor.
Bir de tabii Mali'de, Burkina Faso'da, Nijer'deki bazı gelişmeler Fransa'nın Afrika politikasını çok sarstı. Yani bu Avrupa'nın küresel aktör olma iddiasını test eden bir şey. Yani Afrika'da çünkü Rusya ve Çin'in artan nüfuzu var. Bu Avrupa için de bir uyarı niteliğinde. Burada tabii AUKUS Anlaşması, yani Avustralya ile Amerika Birleşik Devletleri'nin anlaşma aslında Fransa'yı şok etti. Çünkü Avustralya'nın almayı planladığı Fransız denizaltılarını iptal edip Anglo-Sakson ittifakını seçmesi, İngiltere-Amerika ittifakını seçmesi ve silahları onlardan almayı kabul etmesi Avrupa'nın aslında Indo-Pasifik'teki sınırlarını da gösterdi. Avrupa'nın orada çok da fazla esamesinin okunmadığını görüyoruz. Ki Fransa'nın da Macron'un da çok da fazla kalıcı olacağı gözükmüyor. Macron sonrası politikaları çok belirsiz. Yani Marine Le Pen'in yükselişi o mu olur artık yeni bir sonraki Cumhurbaşkanı başka biri mi olur ama Avrupa Birliği karşıtı söylemlerin güçlenmesi açıkçası Avrupa'nın, Fransa'nın belki ulusal çıkarları açısından farklı bir gelişme yaratabilir ama Avrupa'nın stratejik vizyonunu ve stratejik özerklik vizyonunu, Avrupa Birliği olarak topluca vizyonunu tehdit ediyor diye düşünüyorum. Yine burada tabii Almanya'nın açıkçası savunma politikasında yaşanan dönüşümü de çok kısaca bahsetmek lazım. Çünkü Nie wieder Krieg, yani bir daha asla savaş istemiyoruz anlamında, yani bir daha asla savaş olmasın anlamındaki bir anlayıştan İkinci Dünya Savaşı sonrasında gelişen bir anlayıştı bu. Artık bundan Almanya'nın uzaklaştığını görüyoruz. İşte Scholz'un döneminde aslında başladı. Bir önceki hükümet döneminde çağ değişimi, Zeitenwende dediler sanırım onlar buna ama bu dönüşümün sembolüydü işte bu 100 milyar euroluk az önce bahsettiğim, konuşmanın başında bahsettiğim özel savunma fonu bunun bir parçasıydı. Almanya'nın en büyük askeri yatırımıydı. Tabi burada Bundeswehr'in yani Alman ordusunun durumu çok kritik. Çünkü personel eksikliği, eski ekipman, düşük hazırlık seviyesi Almanya'nın savunma kapasitesini sınırlayan bir olgu. Eğer Avrupa yani Almanya ordusunu modernize edecekse bunun 10-15 yıllık bir süreçte ancak olabileceği söyleniyor ki ama burada tabii Alman kamuoyunun değişimi önemli. Çünkü Ukrayna savunma savaşı öncesinde savunma harcamalarına karşı olan halk şimdi açıkçası bunu destekliyor. Ama tabii bu destek kalıcı mı olacak, belirsiz mi olacak ve mali etkileri olduğunda, belki vergilerin arttırılması anlamına geldiğinde veya belki enflasyon yarattığında, belki başka olumsuz ekonomik etkiler yarattığında bu destek hala sürecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama tabii Almanya'nın liderlik rolü, ekonomik açıdan lider ülke tabii Avrupa Birliği'nde ama askeri açıdan olabilecek mi? Bunu göreceğiz. Avrupa savunması için kritik. Tabii tarihsel travmalar ve Almanya'nın federal yapısı da hızlı karar almayı zorlaştırıyor. Tarihsel travmalar derken de Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı sırasında Avrupa'ya verdiği zararın izleri hala aslında hafızalarda. O yüzden Avrupa Birliği'nin ülkeleri, üye ülkeleri Almanya'nın askeri konulardaki liderliğini kabul edecekler. Ekonomide ettiler belki ama askeri konulardaki liderliğini kabul edecekler mi? Bunu da gene zaman gösterecek diye düşünüyorum. Yani sonuç olarak aslında bağlayacak olursam Transatlantik İttifak'ın açıkçası 75 yıllık tarihi boyunca Avrupa'nın güvenliği büyük ölçüde Amerikan garantisine dayanıyordu. Ama artık yavaş yavaş bu düzen her ne kadar bugüne kadar istikrarı sağlasa da aynı zamanda bir bağımlılık yarattığını da görüyoruz. Ve şimdi bu bağımlılığın bedeli ağırlaşırken Avrupa'nın kendi ayakları üzerinde durmak zorunda kalıyor. Ve Atlantik'in iki yakasında aslında köprü, Atlantik'in iki yakasında birbirine bağlayan köprünün sallandığını görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin önceliklerini Pasifik'e kaydırması aslında sadece bir strateji değişikliği değil, aynı zamanda küresel güç dengelerinin de kaymasının sonucu. Çin'in yükselişi Amerika'yı iki cepheli mücadeleye zorlayamayacak kadar zayıflattı açıkçası. Ve Avrupa'nın güvenlik arayışının burada işte 3 boyutlu olduğunu konuştuk. NATO'yu yeniden canlandırmaya çalışmak, Avrupa Birliği'nin savunma kapasitesini geliştirmek ve ulusal kapasiteleri güçlendirmek. Bunu yapabilecekler mi göreceğiz. Türkiye'nin işte dediğim gibi bu süreçteki rolü çok önemli. Çünkü hem NATO ile hem Avrupa Birliği ile ilişkileri olan ama aynı zamanda stratejik özerklik arayan bir ülke Türkiye. Avrupa güvenlik mimarisinin anahtar taşı olabilecek mi? Bunu yine zamanla göreceğiz. Ki Ukrayna Savaşı'nın uzaması, enerji krizinin derinleşmesi, ekonomik maliyetlerin artması Avrupa'da açıkçası savaş yorgunluğunu gösteren belirtiler ve bu yorgunluk popülist partilerin sağda yer alan, özellikle de solda değil ama sağda yer alan popülist partilerin güçlenmesine ve Avrupa Birliği karşıtı söylemlerin yaygınlaşmasına yol açıyor. Bu seriye devam edeceğiz. Gelecek yayında Orta Doğu'da yaşanan güvenlik krizi ve Amerika'nın garantörlük rolünün çöküşünü ele almak istiyorum. İşte bu Doha'daki suikast girişiminden Katar'da biliyorsunuz Hamas liderlerine, Körfez ülkelerinin Çin'e yönelişine kadar bölgesel güvenlik mimarisinin nasıl değiştiğini bir sonraki yayında konuşacağız. Ama son belki bir şey söyleyecek olursam şunu söyleyebilirim belki. Atlantik'in iki yakası arasındaki köprü hala ayakta, yıkılmış değil ama artık sallanıyor. İşte bu sallanma dediğimiz şey kontrollü bir dönüşüme mi yoksa çöküşe mi yol açacak? Büyük ölçüde açıkçası Avrupa'nın atacağı adımlara bağlı. Lütfen bu konudaki yorumlarınızı, sorularınızı videonun altına yazın. Ben de elimden gelince bütün bunlara cevap vermeye çalışacağım biliyorsunuz. Yine kanalda yine üye olarak, videoyu paylaşarak, arkadaşlarınızla, dostlarınızla, ailenizle paylaşarak WhatsApp'ta veya diğer sosyal medya uygulamalarında kanalın büyümesine ve videoların paylaşılmasına destek olursanız da minnettar kalırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.